Bay Mobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Xiaomi on dört Pro inceliyoruz. Xiaomi on dört Pro, Xiaomi'nin yeni çıkardığı ve globalde sanırım henüz satışı bulunmayan bir model. Tabii ki Türkiye'de satışı var, resmi olmasa da satışı var ve biz de temin ettik. Uzun zamandır ana telefon olarak bu telefonu kullanıyorum. Uzun zaman dediğim yaklaşık iki ay olabilir. Evet, iki aydır bu telefonu kullanıyorum arkadaşlar. Telefonla alakalı edindiğim tüm tecrübeleri, kullanıcı deneyimlerimi sizlere anlatmak istiyorum. Evet, bu telefon Xiaomi'nin amiral gemisi telefonlarından biri. Normalde Mi serisi amiral gemi telefonlar olur ama Xiaomi bunun üzerine özel güncellemeler, özel iyileştirmeler yaparak artık Ultra serilerini de çıkarıyor. Olsun, yine de bu arkadaşımız amiral gemisi. Ultra'dan neredeyse pek bir farkı olmayan bir modelle karşınızdayız arkadaşlar. Bu telefonu sizlere anlatalım. Öncelikle nasıl temin ettiğimizden bahsedelim. Bu telefon malumunuz Türkiye'de satışı bulunmuyor arkadaşlar. Türkiye'de satışı bulunmuyor derken bu telefon resmi olarak Türkiye'de satışı yok. Garantili bir şekilde bu telefonu elde edemiyorsunuz. Keşke bu telefon da Türkiye'de resmi olarak satılsa. Bu telefonun bir küçük kardeşi Xiaomi on dört Türkiye'de resmi olarak satılıyor. Bir de abisi Xiaomi on dört Ultra resmi olarak satılıyor. Ultra yetmiş bin üzerinde, on dörtte elli bin üzerinde fiyatlandırılıyor şu anki tarihlerde arkadaşlar. Tabii ki ülkemizde kurlar çok oynak olduğu için bunlar değişebiliyor zamanla. Şu anda da Samsung S yirmi dört Ultra aldım. Onu aldığım için de bu arkadaşı emekliliğe çıkardım. Bu arada bu telefonu artık kullanmıyorum. S yirmi dört Ultra'yı kullanıyorum. Dolayısıyla bunları satıyorum arkadaşlar. Yeni telefonlar almak, yeni incelemeler yapmak için bunları çevirmek, satmak zorundayım. Satın almak isteyen olursa da bana ulaşabilir arkadaşlar. Ayrıca incelediğim birçok üründe sattığım, öncelikle paylaştığım, yine teknolojik haberler paylaştığım bir Telegram sayfamız var. Linkini aşağı ekliyorum. Oradan da Telegram sayfasına ulaşabilirsiniz. Hem de oradan bana da ulaşabilirsiniz. Ayrıca dolap linkini de ekleyeceğim. Muhtemelen bunu dolaba eklemeyeceğim. Çok fazla komisyon var ama yine dolaptan da ulaşabilirsiniz. Bu telefonu ben de internetten satın aldım. Sarı sitede sizler de bir sürü bulabilirsiniz. Tabii ki güvenilir birilerini bulmak çok önemli arkadaşlar. Dikkat edin, dolandırılmayın. Bu telefonun güncel Türkiye satışı ise yirmi beş bin civarlarında arkadaşlar. Yani aslında uygun fiyatlı ve bence fiyatına göre mükemmel bir cihaz diyebilirim. Hem çok iyi bir kamerası var, hem çok iyi bir işlemcisi var. Her özelliği çok iyi, çok iyi bir ekranı var vesaire. Hem de çok iyi bir tasarımı var.
Kullanılan malzemeler on numara. Dolayısıyla bu fiyata gerçekten hani yirmi beş bin bandında Snapdragon sekiz Gen üç buluyorsunuz. Ee, güzel bir şey. Bu yani bunun <laughs> önünün kesilmemesi gerekiyor aslında ama neyse. Arkadaşlar evet, sadede gelelim. Şöyle bir kutuda geliyor. Bu kutu orijinal kutu değil, en başta belirteyim. Türkiye'de satılan çoğu Xiaomi telefonların kutuları orijinal değil. Fason kutu oluyor. Bunları Türkiye'de basıyorlar. E, etiket olduğu belli. Neredeyse kalkacak hemen arkadaşlar. Zaten kenarlardan da kalkma yapmış bulunmakta. Kutu içeriğinden bahsedelim. Kutumuz sahte olsa da kutu içeriğimiz tam ve orijinal arkadaşlar. Bir kılıf çıkıyor. Xiaomi son zamanlarda son model yeni çıkardığı telefonlarında şöyle bir kılıf kullanıyor. Gayet güzel. En azından o şeffaf silikon kılıflardan kurtulduk. Bir süre kullandıktan sonra sararıp kahverengine dönüşüyor. Değişik bir hal alıyor. Çok da sağlam, çok da güzel, hissiyatı da güzel bir kılıf çıkıyor kutudan. Bu da silikon ama rengi farklı ve bence daha güzel bir kılıf. Tabii ki zevkler, renkler tartışılmaz. Kutudan şöyle bir yüz yirmi wattlık hızlı şarj aletimiz çıkıyor arkadaşlar. Bu da güzel. Xiaomi sağ olsun bu tarz şarj aletlerini koyuyor. Xiaomi olmasa evimizde gerçekten iyi bir şarj aleti bulunmayacak. Bu yüzden de Xiaomi'ye teşekkür ediyoruz. Kutudan şarj aleti çıkarmaya devam etsin. Ya da kutuya şarj aleti koymaya devam etsin. Teşekkür ediyoruz buradan Xiaomi'ye. Evet, gelelim telefonumuza. Telefonumuz böyle. Bendeki siyah versiyonu arkadaşlar. Bunun yeşili de var, beyazı da var ama siyah da çok güzel bu arada. Diğerlerini elime almadığım için net bir şey söyleyemiyorum ama siyahını çok sevdiğimi söyleyebilirim. Çok karizmatik duruyor arkadaşlar. Şöyle bir tasarımımız var. Çok güzel bir tasarıma sahip, köşeli hatlara sahip bir tasarımı var arkadaşlar. iPhone'un on dört ve on beş serisi, hatta on üç serisinde, yine özellikle on beş serisinde gördüğümüz bir tasarım dili bunda da hakim arkadaşlar. Kullanılan malzemeler gayet güzel. Arka tarafımızda da yani plastik bir malzeme bulunuyor. Bazıları buna cam demiş. Belki diğer renklerde cam olabilir ama bunda cam falan değil arkadaşlar. Şöyle kocaman gördüğünüz gibi bir kamera adamız var. Çok e, kalın bir kamera adası. Onu net olarak söyleyebilirim. Kamera adası güzel, şık duruyor, güzel gösteriyor. Bazıları bunu sevmeyebilir. Hatta bu kalınlığından rahatsız olacak çok kişi de olabilir arkadaşlar. Zaten kılıfsız kullanmakta pek mümkün gözükmüyor. Çünkü bu kamera adası camdan üretilmiş, yani cam koruma var. Güçlü bir koruma olmasına rağmen çizilmeye karşı bir kılıf kullanmamız gerekiyor. Yanında gelen kılıf e, kamera adası bölümünü de kapladığı için sorunsuz bir şekilde masaya koyabiliyorsunuz. Herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Bu telefon çok şık dedik arkadaşlar. Üst tarafına baktığımızda bir hoparlörümüz bulunuyor. Alt tarafına baktığımızda bir hoparlör daha bulunuyor. Stereo bir hoparlör, ortalamanın bir tık üstü bir performans veriyor. Böyle mükemmel değil. Apple'ın stereo hoparlörü kadar iyi bir performans vermese de yine tatmin edici bir performans veriyor arkadaşlar. Alt tarafta E, hoparlörün yanında bir Type-C girişimiz var. Onun yanında da SIM girişimiz bulunuyor. Ön tarafa baktığımızda bu telefonda daha önceki serilerde görmediğimiz bir tasarım dili hakim ön tarafta arkadaşlar. Normalde biz bu tarz amiral gemisi telefonlarında yandan kavisli ekranlar görüyorduk. Bu arkadaş da yanlardan, hatta dört yanından kavisli bir ekran görüyoruz. Yakından baktığınızda çok farklı, çok değişik geliyor. İlk defa elinize aldığınızda şık gözüküyor. E, mümkün olduğu kadar çerçeveyi ince gösteriyor. seksen dokuz virgül doksan sekizde ekran kasa oranı bulunuyor bu arkadaşlar. Yani büyük bir ekranımız var. Büyük bir ekran kasa oranımız var arkadaşlar. E, yüz altmış bir virgül dört milimlik bir uzunluğu bulunuyor. yetmiş beş virgül üç milimlik de bir genişliği bulunuyor. sekiz virgül dört milimlik bir kalınlığa sahip bu arkadaşımız. Tabii kamera adasını buna dahil etmiyorum. Kamera adasını dahil ettiğimiz zaman neredeyse bu kalınlık kadar, hemen hemen bunun kadar bir kalınlık daha ekleniyor ve on üç buçuk milimetrelik bir kalınlığa sahip oluyor telefonumuz. Yani kamera adasıyla birlikte gerçekten kalın. Ee, büyük bir kamera adası var, kalın bir kamera adası var. Tekrar onu belirteyim. iki yüz yirmi üç gramlık da bir ağırlığımız var. Çok ağır değil. Ben özellikle bunu kullanırken, bu arada tek el deneyimi her ne kadar çok zor olsa da bunu kullanırken gerçekten çok güzel hissettiriyor size. S yirmi dört Ultra'ya geçtikten sonra tek elde telefon kullanımının bayağı zor olduğunu söyleyebilirim mesela o telefonda. Hem ağır hem köşeleri böyle avucunuza batıyor. Çünkü bu, bunun köşesi biraz daha yuvarlatılmış. Dolayısıyla batmıyor. Bunun kullanımı daha kolay diyebilirim arkadaşlar. İşlemciden bahsedelim. Dedik ki Snapdragon sekiz Gen üç bulunuyor. En güncel ve en güçlü işlemci oluyor. Günlük kullanımda yahut oyun oynarken hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Gerçi bunu belirtmeye gerek yok ama her türlü oyunu, her şeyi eğer e, yazılım el veriyorsa, size izin veriyorsa en yüksek ayarda kullanabilirsiniz. Hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Adreno yedi yüz elli grafik yongası de bulunuyor. Bu arkadaşta HyperOS işletim sistemi bulunurken Android on dörtte bulunuyor arkadaşlar bunda. Onu da ayrıca belirtelim. Yani bu telefon her yönüyle aslında en güncel telefon oluyor. Ekran kısmına geldiğimizde ben buna Xiaomi on üç Ultra'dan geçtim. Bu arada onu belirteyim arkadaşlar. Xiaomi on üç Ultra'dan buna geçtiğimde ekranın Xiaomi on üç Ultra kadar parlak ya da canlı olmadığı hissine kapıldım. Bu sadece hissiyat diyelim arkadaşlar. Bana sanki daha bir tık daha böyle soluk gibi gelmişti. Tabii ayarlarıyla falan biraz oynadığım zaman daha da böyle eşdeğer bir ekran oldu ama ekranı çok iyi bu arada, onu söyleyelim. Güzel bir ekranı var ama nedense bende öyle bir hissiyat uyandı, onu belirteyim. altı virgül yetmiş üç inçlik bir ekranımız var. bin dört yüz kırk çarpı üç bin iki yüzde bir parlak, e, çözünürlüğümüz bulunuyor. Ayrıca beş yüz yirmi bir P P I'lıkta bir değerimiz bulunuyor. Yani Kağıt üzerinde ekran on numara. Çok iyi bir ekran. E, amiral gemisi bir telefon kullanmıyorsanız, Samsung kullanmıyorsanız bunun ekranına bayılırsınız. Ama Samsung'dan buna geçerseniz yani ya da bundan Samsung'a geçerseniz aradaki farkı hissedersiniz arkadaşlar. Samsung kadar iyi değil. Onu belirteyim. Ekran gövde oranımız seksen dokuz virgül doksan sekizdi. Özellikle dört tarafı kavisli olduğu için tam ekran deneyimi had safhada. yüz yirmi hertzlik bir tazeleme hızımız var ki Xiaomi'nin zaten neredeyse her telefonda, yani giriş seviyesinden bu telefonlara yüz yirmi hertz bulunuyor. Bu da Xiaomi'nin güzel tarafı arkadaşlar. Onu da belirtelim. E, H D R on var, on Plus var. on iki bitlik renk derinliği var ve üç bin nitlikte bir parlaklığa yüksel, yükselebiliyor. En yüksek değerde arkadaşlar. Bu da çok yüksek. Ee, sanırım Samsung iki bin altı yüzdü galiba. Onun kadar parlamıyor. Yani güneş altında hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Sıkıntısız bir şekilde güneş altında da kullanabiliyorsunuz. Bu arada şunu belirteyim. Güneş altında yaz aylarında falan cihaz biraz ısınıyor. Xiaomi on üç Ultra'da biraz ısınıyordu. S yirmi dört Ultra'da yine güneş altında ya da sıcak ortamlarda normal kullanırken ısınabiliyor. Bu da yine aynı şekilde biraz ısınabiliyor. O ısıyı hissediyorsunuz. Ama şu kılıfı kullandığınız zaman ısınması hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz. Piline gelelim. Kamerasına birazdan geleceğim. Kameraya ayrı bir e, sayfa açacağız. Piline geldiğimizde dört bin sekiz yüz seksen miliamperlik bir pil var. Pile de ayrı bir sayfa açmak istiyorum. Pili böyle biraz hızlı bitiyor arkadaşlar. Yani çok böyle e, mükemmel değil. Yani bir Samsung kadar mükemmel değil, onu söyleyeyim. Ya da bir iPhone kadar mükemmel değil. Günü çok rahat çıkarırsınız. Orada bir sıkıntı yok. Her şeyi açık kullandığınızda bile bir problem yaşamıyorsunuz. Ben yaşamadım açıkçası pil konusunda. Sadece Samsung'un S yirmi dördü ile Apple'ın işte on üç sonrası modelleriyle kıyasladığımız zaman bir tık daha hızlı bitiyor. Yalnız bir tık daha hızlı bitiyor ama yüz yirmi wattlık şarj aleti mükemmel bir şey. Takıyorsunuz on sekiz dakikada, yirmi dakikada yani uf, yüzünüzü yıkıyorsunuz, saçınızı tarıyorsunuz, o telefon fullenmiş. Mükemmel bir şey gerçekten. Gelelim kameraya. Önden başlayalım arkadaşlar. Önde bir yeniliğe gittik. Xiaomi daha önceki hiçbir modelinde, bundan önceki hiçbir modelinde dört K video seçeneğini ön kamerada sunmadı. Bu arkadaş da ilk defa dört K video seçeneğini sundu bizlere arkadaşlar. on numara. Çok güzel. dört K hatta otuz ve altmış F P S bile destekliyor. Bu da çok güzel. on numara. otuz iki megapiksellik ön kameramız var. Işık gördüğü anda çok güzel veriyor ki mesela şu an ışığım güzel. Hemen videoya geçelim. dört K otuz F P S'te videoyu çekiyorum şu anda. Sizler de görüyorsunuz zaten örneğini. Çok güzel çekiyor arkadaşlar. Gayet güzel bir performans veriyor. Ama biraz ışık düşük olduğunda, düşük ışıkta o performansı göremiyorsunuz. Grenlenmeler görüyorsunuz.
Gündüzleyinde yeterli çözünürlüğü mü desem, yeterli performansı vermiyor. Samsung'la aynı koşullarda çektim. Gökyüzünü, arka planda gökyüzünü çok patlatıyor. Yani istediğim performansı ön kamerada en azından Samsung'a göre vermedi arkadaşlar. İyi bir performans veriyor. Kötü değil, çok kötü değil. Zaten Xiaomi'nin ön kamerada hiçbir zaman iyi bir telefon olmadı. Hiç de iddialı olmadılar ama beklentim biraz altında kaldı. Hani dört K ilk defa verdiler falan dedik. Belki ön kameraya biraz yoğunlaşmışlar. Yok, yoğunlaşmamışlar arkadaşlar. İyi bir performans vermiyor rakiplerine göre. Arka kameraya gelelim. Şöyle gördüğünüz gibi kocaman bir kamera adamız bulunuyor arkadaşlar. Kalın ve bence şık bir kamera adası. Tabii ki bunu beğenmeyecekler de olacaktır. Masaya koyduğunuz zaman tık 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 yapıyor. Dengesiz bir şekilde duruyor. Yani kullanımı masada zor. üç tane elli megapiksel kameramız var. Geniş açı, telefoto ve normal kameramız. Üçü de çok iyi çekimler yapıyor. Üçünün de elli megapiksel olması çok güzel arkadaşlar. Ana kamerada normalde on iki megapiksel çekiyorsunuz. elli megapikseli aktifleştirmek isterseniz kamera ayarlarından daha fazlaya gidip oradan elli megapikseli seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Çünkü elli megapikselle çekim yaptığınız zaman her fotoğraf çok fazla yer kaplayacaktır. O nedenle on iki megapikselde çekimler yapıyoruz. Leica imzası var kamerada. Xiaomi kameraya biraz önem veriyor. Arka kameraya. Leica ile işbirliği var. Güzel fotoğraflar, Leica'ya özel fotoğraf e, modları bulunuyor. Güzel, hoş, böyle fotoğraflarla işiniz varsa, seviyorsanız çekmeyi, çekinmeyi, güzel e, fotoğraflar veriyor. Hem düşük ışıkta hem yüksek ışıkta gayet iyi sonuçlar alabiliyorsunuz. Düşük ışık dedik. Bu ana kamerada değişken bir diyafram e, özelliğimiz var. F bir dört ve F dört aralığında değişiyor. Dolayısıyla daha iyi ışık alabilmenizi de sağlıyor ya da karanlık ortamlarda daha güzel sonuçlar veriyor. E, geniş açımızda yine daha önceki modellerde olmayan bir durum var. Geniş açı kamerasında otomatik odak var. Bu da makro çekimler falan yapmanızı da sağlayabiliyor geniş açıda bile arkadaşlar. yetmiş x yakınlaştırması var. Normalde on üç Ultra'da yüz x vardı. yüz yirmi x miydi yoksa? Tam hatırlayamadım şu anda. Samsung'da işte rakiplerinde yüz x var. Bunda yetmiş x var arkadaşlar. Çok fark ediyor mu? Çok fark etmiyor ama yine de fark ettiğini görebilirsiniz. Yan yana zaten koydum, çektim, örneklerini görüyorsunuz. Biraz olsun fark edebiliyor arkadaşlar. Videoda sekiz K'ya kadar destekliyor. sekiz K otuz ve yirmi dört F P S destekliyor. dört K'da altmış F P S, otuz F P S destekliyor sorunsuz bir şekilde. Ayrıca Pro video modu da var ve log videoları da çekebiliyorsunuz. Log videoları bilirsiniz. Evet, videoyu burada bitirelim artık. Ürünle alakalı Telefonla alakalı sormak istediğiniz sorular varsa videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Mutlaka cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Bu telefonla alakalı her şeye hakim oldum. Uzun zamandır kullanıyorum. Videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.